Salgına karşı aşı savaşı resmen başlıyor. Randevu sistemi açıldı. Hastanelerdeki odalar hazırlandı. Artık herkesin gözü kulağı şu an sürmekte olan bilim kurulu toplantısı sonrası yapılacak açıklamada. Peki aşı randevusu nereden, nasıl alınıyor? Prosedür nasıl işleyecek? Aşı hakkında bilmemiz gereken her şey geliyor.
Hazırlıklarımızı tamamladık ve bekliyoruz son talimatları. Şu anda saatler kaldığını ifade edebiliriz.
Artık çok az kaldı. Hastaneler hazır, randevular başladı.
Pandeminin en büyük silahı CoronaVac için geri sayım başladı. Heyecan dorukta. Artık aşılama çalışmaları için her şey hazır.
Talimatlar geldiği andan itibaren biz de aşılamaya başlayacağız. Sabah sekiz buçuktan gece yirmi dörde kadar aktif çalışacak şekilde dizayn ettik. Hem personel hem malzeme planlamasını yaptık.
Şu anda Başakşehir Şehir Hastanesi'ndeyiz. Bakın CoronaVac için hazırlanan özel aşı odalarını göstereceğiz şimdi sizlere. CoronaVac aşıları ilk etapta işte bu çantalarla getirilecek ve daha sonra hemen yanında bulunan bu dolapta muhafaza edilecek.
Bu katta hiç başka bir tıbbi hizmet verilmiyor. Sadece aşıya ayırdık.
Peki aşılar ilk olarak kimlere vurulacak? İlk etapta elbette bir milyon yüz on dokuz bin sağlık çalışanına,
İlk on günde sağlık çalışanlarının aşılanması planlanıyor.
üç yüz seksen bin adet altmış beş yaş üstü vatandaşa, üçüncü grupta da polis, asker ve öğretmen yer alıyor.
Ve daha sonra tüm toplumun aşılanması hedefleniyor.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara aşı sayesinde hastanelerdeki doluluk oranının düşeceğini söyledi.
Eğer siz aşı oluyorsanız yüzde yetmiş sekiz oranında bu virüsü almıyorsunuz veya bu virüsle ilgili herhangi bir semptom geliştirmiyorsunuz. Ama hastaneye yatma, yoğun bakıma yatma, bence burası en önemli kısmı, onu etki önlemede çok çok başarılı. Hastaneye yatmıyorsunuz. Hastanede özellikle yoğun bakıma yatmada neredeyse tamamen koruyucu.
Peki aşı randevusu nereden, nasıl alınıyor?
Yapılması gereken, ben aşıya uygun muyum, öncelikli miyim e, bilgisi. Bunu da e-nabız üzerinden, e-nabızın web uygulaması ya da cep uygulaması üzerinden ya da iki bin yirmi üçe S M S atarak aşı, boşluk, T C kimlik numarası, nüfus cüzdanı seri numarasının son dört rakamını girerek iki bin yirmi üçe mesaj atarak öğrenebilirler.
Ya da Alo yüz seksen iki üzerinden randevu alınabiliyor.
Türkiye'de ilk kez uygulanacak bir aşı olduğu için tedbir de elden bırakılmıyor tabii ki. Aşı sonrası herhangi bir reaksiyon gösterip göstermediğinin anlaşılması için işte böyle gözlem altında tutuluyor. O zaman ne diyoruz? Aşıdan korkmayın, koronadan mı korkun?
Kesinlikle ben herkesi aşıya davet ediyorum.
Mücadeleye devam o zaman.
Kesinlikle hiç durmadan.
Ve sıcak ve o kadar kritik bir gelişmeyle devam edelim. Çin'den gelen aşıların on dört günlük analiz çalışmaları tamamlandı. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Çin aşısı için acil kullanım onayı verildiğini açıkladı. Bu önemli son dakika gelişmesini de sizlere aktarmış olalım.